Ustam bir masa hazırladım böyle. Yani dükkana ne varsa sanki attım masaya.
Bizde böyle abi.
Meşhur çermik biberi yapma. Sağlam bir şey aldım ya. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Gerçekten başarılı, lezzetli bir de. Güzel. Güzel değil mi? Beğendin mi sen? Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Bugün neredeyiz? Diyarbakır'ın şirin olan diğer ilçesi Çermik'e geldik. Çermik'te bir günde ne yenir videosu çekeceğiz. Şu anda neredeyiz? Haburman Köprüsü'ndeyiz efendim. Böyle tarihi bir yerde açılış yapmak istedik. Bugün sizlere Çermik'in mekanları göstermeye çalışacağız. Aslında gönlümden geçen tüm ilçeleri böyle tek tek size göstermeye çalışacağız. Bu konuda sıkıntı yok. Bugün ne yiyeceğiz? Serpme kahvaltı açılış yapacağız. Saç tavamızı yiyeceğiz efendim. Ondan sonra kebaplarımız gelecek, Suriye'miz gelecek, lahmacunumuz gelecek. Allah ne verdiyse hepsini yiyeceğiz. İsterseniz ilk durağımıza karşı tarafa geçelim. Hadi o zaman başlıyoruz. Evet değerli dostlar, Çermik'teki ilk durağımıza geldik. Neredeyiz? Ziyafet Kafe'ye geldik. Burada güne serpme kahvaltıya merhaba diyeceğiz. Çok güzel bir kahvaltısı, bir de efsane bir manzarası var. İsterseniz gelin içeri geçelim. Tüm detaylar gelsin. Hadi o zaman içeri geçiyoruz. Evet değerli dostlar, kahvaltımız hazır. İki kişilik olup standart bir şekilde. Mustafa abi, öncelikle selamünaleyküm diyeyim.
Evet abi.
Evet, güzel bir kahvaltı hazırladım bize.
Aleykümselam, aleykümselam.
Şimdi bu bize özel değil, standart değil mi?
Abi bu standart kahvaltımız.
Evet.
Yani gelen misafirlerimiz e, bu şekilde görecek. Hatta fazlası olur, eksiği olmaz diyebiliriz yani.
Şimdi ben Diyarbakır'dayım. Bu gelse bu ekstra geliyor, bu gelse şu ekstra geliyor.
Bizde ekstra hiçbir şey yok abi.
Standart geliyor.
Standart kahvaltımız.
Kaç çeşit var masada şu anda?
Yani şu an yaklaşık bir yirmi beş çeşit kahvaltımız var.
yirmi beş çeşit.
Evet.
Standart bir şey. Bunun iki, üçü, dördü olabiliyor.
Şu an iki kişilik.
İki kişi. Peki hep bir soru var mesela.
Evet.
Biz dört kişi gelsek üç kişi kahvaltı alabilir miyiz diye.
Tabii tabii alabilirler. Hiç sıkıntı yok.
Ekstra ücret alıyor musunuz dördüncü kişiden?
Yok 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 yok. Yani kaç kişilik istemişse ona göre alıyoruz ücretini.
Standart çocuklardan ücret alıyor musunuz peki?
Yok yok yok.
Ekstra çocuklar ücret işte şu büyük yok değil mi?
Ekstra ekstra hiçbir ücret yok yani, fark etmiyor.
İki ise ikinin parasını veriyorsun, gidiyorsun.
Evet. Aynen öyle.
Ortam görüyorsunuz. Şark köşesi, arka tarafta sinek çayımız efendim. Yaz kış burada imkan var.
Evet.
Kahvaltının dışında ne hizmet veriyorsun peki abi sen?
Yani onun haricinde ızgara çeşidi, saç tava, saç kavurma, yani yiyecek, içecek var.
on ikiye kadar kahvaltımız mevcuttur. Ondan sonra yemekler de mevcuttur abi.
Var, aynen. Aynen öyle.
Adresi sen söyle, ben de orada kahvaltıya başlayayım.
Tarihi Aburman Köprüsü yanı zaten Helinam'ın küme evleri altı hemen. Ki tarihi Aburman Köprüsü denildiği zaman zaten e, misafirlerimiz rahatlıkla bulabilir yani burayı.
Evet. Ziyafetteyiz.
Ziyafet kafe.
Evet, ziyafet kapı. Dostlar bu kadar detay verdikten sonra artık yavaş yavaş kahvaltıya başlayalım. Yoksa kahvaltı soğuduğu zaman tadı kalmayacak. Abi birlikte başlayalım. Meşhur çermik biberi yapma. Değerli dostlar, köprünün öbür tarafında kahvaltımızı yaptık. Şimdi köprünün bu tarafında da saç tava yemeye geldik. Hadi o zaman mekanımıza geçiyoruz. Evet değerli dostlar, ikinci durağımıza geldik. Hapurman Köprüsü'nün karşı tarafından serpme kahvaltı yaptık. Bu tarafa geçtik. Burada ne yiyeceğiz efendim? Arkadaşlar kafede de Çermik usulü saç tava yiyeceğiz. İsterseniz gelin saç tava yiyeceğiz ama öncesinde ortam size göstereyim. Hadi o zaman başlıyoruz. Ramazan Ustam kolay gelsin.
Sağ olasınız.
Saç tavanız meşhurmuş.
Evet, meşhur.
Yanınıza geldik. Bir de bu saçın bir özelliği var.
Doğrudur. Özelliği?
Çermik biberi olmazsa olmaz diyor.
Aynen öyle abi. Özelliği çermik biberi.
Mevsimde yetişmiş çermiği kullandığın zaman daha lezzetli mi oluyor abi?
Aynen öyle. Size şimdi çermik biberinden saç tava yapacağım.
Evet. Tamam. Tek kişilik yapıyorsun.
Tek kişilik yapacağız.
Tamam.
Etimizi böyle atıyoruz.
Bu tek kişilik değil mi ustam?
Evet, tek kişilik iki yüz gram dana eti. Dananın en yumuşak ve lezzetli yerini kullanıyoruz. Şimdi o meşhur çermik biberini atıyoruz abi.
Çermik. Evet.
Farkımız abi, saç tavalarımız sarımsaklıdır abi.
Nasıl? Bildiğimiz sarımsak mı atıyorsun abi?
Evet, buranın sarımsağı yerli parça parça atıyoruz.
Tüm atıyorsan parça parça mı atıyorsun abi?
Bu bizim saç tavamız.
Tek kişilik. Saç kavurma nasıl oluyor?
Saç kavurma abi domatessiz ve bibersiz oluyor.
Sadece eti veriyorsun.
Sadece onun eti gramajı daha farklı.
Daha fazla oluyor değil mi?
Evet, daha fazla oluyor.
Tamamdır. Domates sevmeyenler için saç kavurmayı tavsiye ediyoruz.
Aynen öyle.
Eline koluna sağlık.
A- afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim ustam. Evet değerli dostlar, tek kişilik saç tavamız hazır. Masadaki ikramlar da hazır. Abi sen de fiyatları alabilir miyiz?
Saç tava fiyatımız yüz otuz lira efendim. Mezelerimiz ikramımızdır.
yüz otuz T L bugün itibariyle yakın zamanda zam var mı?
Şu anlık yok.
Yok.
Ete herhangi bir zam gelmezse şu anki fiyatımız böyle.
Zam gelmedi. Saç kavurma da var aynı şekilde.
Saç kavurma var. Onda sadece et var.
Onun...
Ekstra çermik biberi falan katıyoruz içine ister isteğe bağlı. Onun fiyatı da yüz elli lira.
Peki saç tavanın eşinde burada neler yapıyorsunuz abi?
Bütün ızgara çeşitlerimiz vardır.
Evet.
Ee, Adana, Urfa, tavuk şiş, beyti, saç tava, saç kavurma. Özel menümüz var.
Evet.
Şelale kebap.
Bir de aşağıda sedirleriniz var. Burada çay da kahve de içebilirler. Sorun yok değil mi?
Tabii ki yok.
Burası o şekilde çalışabiliyor yani.
E, masa ücreti almıyoruz.
Heh, çok güzel.
Ekstra herhangi bir ücretimiz yoktur.
Tamam.
Sadece yedik ve içtiklerinin ücretini öderler.
Kaça kadar açık mekan abi peki?
Gece on bir on iki müşteri durumuna göre değişiyor.
Hafta içi hafta sonu o şekilde var abi.
Sürekli. Aynen yedi yirmi dört o şekilde açız. Sabah sekiz, gece on iki.
Abi eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Ben bu güzel saçın tadına bakayım abi.
Teşekkür ederim.
Eyvallah abi.
Afiyet olsun.
Evet dostlar, tek kişilik çok güzel bir saç tava hazırladık kendimize. Dana etinden yapıldı. Şimdi sordum neden kuzu eti kullanmıyorsunuz diye. Çermik'te dana eti daha çok seviliyor. Kuzu eti pek fazla talep edilmediği için burada da dana eti kullanmış. Bu gece yüz otuz lira. Şöyle bakar mısın? altı yedi tane güzel de ikramları var efendim. Özellikle bir de yani haydarı da kullanıyorlar. Haydarı birçok yer vermiyor ama burası veriyormuş. Şimdi bu güzel saç tavanın tadına artık bakacağız. Sağlam bir şey aldım. Eğer acı seviyorsanız tatlı bir acı. Çermik'i mutlaka isteyin. Korktum demek dana eti kullanıyor diye pişmez ama gerçekten pişmiş uslanmış. Dediğim gibi bonfile kullandığı için sert değil yani, yumuşak. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Saç tavamızı yiyelim. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere efendim. Evet değerli dostlar, Çermik'teki üçüncü mekanımıza geldik. Şimdi sulu yemek yemek istiyoruz efendim. Sulu yemek yemek için de nereye geldik efendim? Karşımızda Çermik Kaymakamlığı var. Hemen onun dibinde Merkez Et Lokantası'na geldik. Buranın sulu yemeği çok meşhur. Burada sulu yemek yiyeceğiz efendim. İsterseniz içeri geçelim. Hakkı Usta tüm detayı bizlere anlatsın efendim. Hadi o zaman başlıyoruz. Hakkı Ustam kolay gelsin.
Teşekkür ederim efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çermik'e geldik. Çermik'teki mekanları gösteriyoruz.
Hoş geldiniz efendim.
Farklı farklı lezzetleri tatmaya çalışıyoruz. Sulu yemek için seni tavsiye ettiler.
Teşekkür ederim efendim.
Mekan kaç yıllık? Mekan hakkında bahset. Neler yapıyoruz? Ondan sonra yemeğe geçelim abi.
Efe, efendim mekanımız aşağı yukarı altmış beş seneyi geçti.
altmış beş yıllık.
Çermik'in en eski lokantası efendim.
Hep sulu yemek mi yaptı abi?
Sulu yemek, kebap, fırın, ızgara çeşitleri, lahmacun, pide hepsi mevcut efendim.
Hepsi mevcut. Evet. Ama sanki senin bilen adam daha çok sulu yemekle biliyor. Doğru mudur?
Sulu yemek üzere, evet efendim.
Evet.
Gün
Yemeklerde bugün ne var abi? Tek tek sayabilir misin?
yemeklerimizden bugün kuru fasulye var, tavuk sote var, fırın güveç var, patlıcanlı musakka var, kavurmamız var efendim.
Peki Hakkı Usta, yemekler her gün değişiyor mu?
Günlük değişiyor efendim.
Bugün olan yarın çıkmıyor mu abi?
Bu olan yarın çıkmaz efendim. Sulu kavurma sabit, öbür yemeklerimiz değişiyor efendim.
Peki fiyatlar ne durumda sende abi?
Fiyatlar şu anda kavurmayı yüz otuz liradan veriyoruz. Musakka şu an yüz lira, güveç şu anda yüz lira, tavuk sote ve kuru fasulye doksan lira. Bunun yanında pilav, salata, sulahi, ayran ve su var efendim.
Onlar da fiyata dahildir.
Dahildir efendim.
Peki senin yanında biz ne yiyelim bugün abi?
Size isterse Hakkı Usta'nın tabağını tavsiye ederim.
Hakkı Usta'nın tabağı. Aşçı tabağına benziyor sanki.
Aynen efendim.
O zaman sendeyiz. Güzel bir tabak bekliyorum. Yalnız standart olsun ustam.
Benim başım üstüne efendim. Başta pilavımızı katıyoruz efendim. Sulu kavurmamızı üstüne katıyoruz efendim. Ondan sonra musakka yanında güveç, tavuk sote ve kuru fasulye.
Hakkı Ustam bugün itibariyle fiyatlar alabilir miyiz sende abi?
Aşçı tabağımızın fiyatı şu anda yüz lira efendim. Salata, ezme, ayran dahil efendim.
İçecekler dahil yüz T L abi.
yüz T L efendim.
Lahmacun ne kadar abi?
Tanesi yirmi beş lira efendim. Porsiyonu yüz lira efendim.
Pide ne kadar abi?
Porsiyonu yüz yirmi lira kuşbaşı pide. Ben teşekkür ederim.
Kaçtan sonra kapatıyor dükkanı? Sulu yemek kaçta bitiyor abi?
Gece saat sekizde bitiyor efendim.
Gece saat sekizde bitiyor abi.
Evet, sabah sabah azanı, yatsı azanı.
Çok teşekkür <laughs> Süpersin abi. Evet değerli dostlar, sulu yemek için gelmiştik. Ustamız dedi ki madem gelmişsin sana bir aç tabak yapalım. Aç tabağımız aynen bu şekilde. Bugün itibariyle yüz lira, gerçekten çok başarılı ve fiyatı uygun. Diyarbakır'a göre uygun diyorum. Şöyle bir salata ikram ediyorlar. Ezme geliyor. Ayran da ikram. Yanımızda Çermik'in gülü. Ben de burada tanıştım. Mal merhaba, hoş geldin.
Hoş
Nasılsın, iyisin? Seni burada çok seviyorlar.
Ha.
Ben de burada seninle tanıştım.
Ha.
Yemekleri güzel mi buranın?
Güzel.
Güzel. Hadi o zaman birlikte başlayalım seninle. Evet. Al abicim kaşığını. Ben de şuradan başlayayım. Evet. Yemekler gerçekten çok övdüler. Hmm. Gerçekten başarılı, lezzetli bir de.
Güzel.
Güzel değil mi? Beğendin mi sen? Çermik bereketli bir şehirdir. Yalnız bir kusur var. Çermik'in tanıtılmasında ve buraların gösterilmesi bir eksiklik var. Biz de elimizden geldiğince bu tür mekanları göstermeye çalışıyoruz efendim. Bir sonraki mekana görüşmek üzere. Bunları yedikten sonra bir sonraki mekana görüşürüz efendim. Değerli dostlar, bir sonraki mekanımıza geldik. Diyarbakır Çermik yolu üzerinde bulunan Mithat Usta'nın yanına geldik. Burada da lahmacun yiyeceğiz efendim. Tabi burası lahmacun dışında başka ürünler de çıkartıyor ama biz burada lahmacun yiyeceğiz. İstersen içeri geçelim, tüm detayları içeride alalım. Hadi o zaman başlıyoruz. Standart lahmacun yapıyorsunuz.
Evet.
Evet. İçerisinde herhangi bir şey var mı ekstradan, soğanlı veya da baharatlı, yoksa standart Diyarbakır usulü mü yapıyorsunuz?
Evet. Diyarbakır usulü yapıyoruz.
Diyarbakır usulü değil mi?
Evet. Hı.
Tamam. Bir porsiyonda dört tane var.
Evet.
Aynen. Bu arada ustam karşıda ekmek çıkartıyor.
Evet. Bunlar Diyarbakır ekmeği.
Ekmekleri de kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet. Hı.
Evet. Ekmekler de kendileri bizzat kendini yapıyor.
Evet.
Ustam bir ekmek gösterebilir misin? Bak şöyle. Evet. Eline koluna sağlık. Bu şekilde bir porsiyon değil mi ustam?
Evet. Hı.
Pide de yapıyorsunuz aynı zamanda.
Evet, kuşbaşı kaşarlı, kuşbaşı pidelerimiz de var. Her türlü pidemiz var.
Evet.
Evet, lahmacunlarımız geldi. Ustam dönerimizde kıyma ağırlıklı sanki.
Evet.
Bittiği zaman daha yedek tak takmıyorsunuz.
Yani kıymamızı çekiyoruz, dinlendiriyoruz.
Evet.
Sabahleyin takıyoruz.
Sen bir de bana dedin ki özellikle ince olsun diye biz makine kesiyoruz.
Evet.
Evet.
Çermik'te yoktur.
Bir porsiyon kaç grama tekabül ediyor ustam?
yüz yirmi gram.
yüz yirmi grama tekabül ediyor.
Evet.
Tamam, bu yüz yirmi gram nerede geldi? Göz ayarı bakıyorsun.
Evet. Tabii.
<laughs> Fazla olması. Eli terazi.
Evet.
Eline koluna sağlık ustam.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Bir porsiyon döner bu şekilde geliyor.
Evet. Evet.
yüz yirmi gram.
Tabii.
Fiyatı ne kadar bilgin var mı? yüz kırk T L.
Evet.
Tamam ustam. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Yine bekleriz.
Eyvallah, sağ olasın. Dostlar masamız hazır. Öncelikle masaya gelen ikramlar bu şekilde. Bu arada bir şey fark ettim. Çermik'te Haydar'ı birçok mekanda gördüm. Haydar'ı güzel gerçekten. Yarım porsiyon lahmacunumuz, bir porsiyon da et dönerimiz de bu şekilde. Bugün itibariyle yüz kırk lira. Lahmacun porsiyonu da yüz T L. Önce bir lahmacun tadına bakayım. Olmazsa olmaz. Önce güzel bir soğan gelsin. Bu arada bu videoyu izleyenler olur. Sabahtan kaç mekana yemek yiyorsun diyorlar ya. Her mekanda şu duyguya sahibim. Hiç yememişim gibi iştahlı ve istekli. Gerçekten lezzetli. Gönül isterdi ki yaprak et olsun ama burada kıyma var. Şöyle yakından göstereyim apucum.
yirmi karbonat ikramımız.
Oo, şefim son dakika bir gol attı bize. Dediğim gibi lezzetli ama yaprak olursa daha güzel olur. Değil mi Apo? Değerli dostlar, bir sonraki mekanda görüşmek üzere efendim. Çermik'in her köşesi birbirinden güzel ve gerçekten görülmesi gerekiyor. Burayı da son dakika keşfettik. Aslında biz bilmiyorduk ama bilenler vardı. Bunu da size gösterdik efendim. Burada kahve ve limonata içeceğiz efendim. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere ama buraya kesinlikle uğramanızı istiyorum efendim.
Bir kahve ve limonata arası verdik. Kahvemizi içtik ama ustam dedi ki limonatama çok güveniyorum. Limonatam çok çok iyi ve kendisi bizzat yapıyor. Bugün itibariyle otuz lira, bilginiz olsun. Özellikle şu doğal görüntü için mutlaka gelmenizi tavsiye ediyoruz efendim. Limonatamızı içelim. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere efendim. Harbiden çok güzelmiş. Ya vallahi. Gerçekten çok güzel. Evet dostlar, Çermik'in farklı bir köşesine size getirdim. Burası çok fazla bilinmiyor. Köprünün bu tarafı var, bir de öbür tarafı var. Genellikle buraya geliyoruz. Ay, ortam efsane. Özellikle onu size söyleyeyim. Peki burası nasıl çalışıyor? Burada hem isterseniz piknik de yapabiliyorsunuz, hem isterseniz dışarıdan alıp burada da yiyebilirsiniz. Şöyle bir özellikleri var. Ee, şarkı kiralarsanız, yemek yerseniz gün boyu iki yüz lira veriyorsunuz en düşük aile. Ee, yok işte biz yemek yiyip kalkacağız derseniz e, ücret vermiyorsunuz. Aynı zamanda istediğiniz zaman oturup da içecek de içebiliyorsunuz. Hem kafeterya hem de lokanta olarak hem de piknik alanı olarak çalışıyor. Sinek çayın aslında başlangıç noktası yukarısı. Özellikle öbür tarafta da yüzebiliyorsunuz. Ailenizle gelmenizi tavsiye ediyoruz. Fazla uzatamayacağım. Çöl bir içiyorum. Özellikle burayı size göstermek istedim efendim. Çermik'in her köşesi doğa güzelliği. Mutlaka mutlaka tavsiye ediyoruz. Bir sonraki mekanda görüşmek üzere diyelim. Evet değerli dostlar, Çermik'teki son mekanımıza geldik. Neredeyiz efendim? Çermik Hastane yolu üzerinde bulunan Mehmet Usta'nın yanına geldik. Burada karışık kebap yiyeceğiz. Aynı zamanda şırdan, mumbar dolu dolu bir masa bizi bekliyor. İsterseniz gelin içeri geçelim. Tüm detaylar ustamızda. Mehmet Usta, son mekan olarak senin yanına geldik.
Evet. Hoş gelmişsiniz.
Güzel bir kapanış yapmak istiyorum.
Baş göğsüne.
Sanki sabahtandır bir şey yememişim gibi güzel bir karışık kebap bekliyorum senden.
Ey tamam o zaman. Bana düşen de size her şeyin en güzelinden güzel bir karışık kebap yapmak düşer.
Ne var tepsinde?
Böyle abi tepsimde, karışık tepsimizde domatesli kebabımız, Adana kebap, zebzeli kebap, yani patatesi şu an Çermik'te bir tek bende var. Kimse yapamaz. Kanadımız var. İki şiş, yarım kuşbaşı, yarım tavuk göğüs ve incik. Bunlar hepsi ikili karışıkta var efendim.
İkili karışık deyince her şekilde standart gidiyor.
Standart. Burada fazla eksik yok. Neyse odur abi. Kamera görüp de fazla atmıyoruz. Neyse odur. Kesinlikle.
Dörtlü olunca miktar değişiyor.
Dörtlü olunca miktar değişiyor. Adet de değişiyor. Hani bir porsiyon oluyor, iki porsiyon. Şu an burada bir porsiyon şey var ya, domatesli kebap.
Evet.
İki porsiyon Adana oluyor. İki porsiyon zebzeli, bir porsiyon kanat, böyle çoğalıyor yani. Şu an bu buradaki iki kişiliktir.
Tamam ustam, onu istersen ateşe atalım. Ondan sonra masaya geçelim.
Olur efendim. Tamam, nasıl uygun görüyorsanız.
Yarım porsiyon kanadımız dört adet var. Bir porsiyon zebzeli kebabımız ve iki şiş domatesli kebap bir porsiyon diye geçiyor. Bu da bir porsiyon Adana'mız.
Kebabın dışında sende neler var? Onu sayabilir misin?
Abicim aklına gelen bütün ızgara çeşitlerimiz bizde mevcuttur.
Tamam.
Ondan dışında fırın çeşitlerimiz mevcuttur. Pide, bütün pide çeşitlerimiz, lahmacun, saç tavamız, saç kavurmamız, tavuk sotemiz. Nar gibi kızarmış Adana'mız. Zebzeli kebap.
Oh maşallah.
Vazgeçilmezlerin vazgeçilmezi.
Tamam.
Evet Erdal abicim, gördüğün gibi ikili karşı tepsimiz hazırdır. Yani bu ikili diye geçiyor ama üç kişi de doyabiliyor rahatlıkla yani.
Bugün itibariyle fiyatı ne kadar Mehmet?
İkili karşımızın fiyatı dört yüz seksen T L. Senin reklamı görüp de gelenlere dört yüz T L sayıyoruz. Az çorbamız, çay kahvemiz, ayranımız da ikram olmak dahil olmak üzeredir.
İki kişilik karışık kebap yemek isteyenler dört yüz T L para veriyor.
Aynen öyle efendim.
Salata, çorba, kahve, çay hepsi ikram.
İkram. Ayran da ikram. Ayran dışındakiler ücret geçirecek. Bilginize.
Eline koluna sağlık, teşekkür ederim ustam.
Afiyet olsun. Ne demek?
Evet, şimdi Mehmet ustam bir masa hazırladım böyle. Yani dükkana ne varsa sanki attım masaya.
Bizde böyle abi.
Standart mı?
Standart.
Torpil yok değil mi?
Kesinlikle torpil varsa ben bu işi bırakıyorum.
Yan tarafımızda, karşımızda masalar var. Karkaç olan bakarım ben abi.
Kesinlikle.
Bu şekilde, evet.
Bizzat. Sosyal medya paylaşımında da görebilirsiniz zaten. Sürekli paylaşıyorum. Her zaman standart neyse odur.
İki kişi kebabımız bir ay boyunca dört yüz T L yerine dört yüz T L yemek bizden, haberiniz olsun.
Kendi.
Bunun fiyatı yüz yirmi beş lira. Şırdan dedim ki yetmiş beşe çok değil mi? Diyor ki benimki farklı. Bilginiz olsun. Onun dışında nasıl kıyma?
Kıymadan yaptığım için farklıdır. Bak. Kıymayla kuru yağ koyduğum için.
He, içinde kıyma var.
Kesinlikle öyle sade bulgur yok.
He, o. He, anladım.
Özel kılan yanı odur. Söylemem ama senin için söyledim.
Çorbalar ikram.
Kesinlikle.
Bostaneler ikram geliyor.
Bu da zaten bu sadece abi ayran dediğim gibi karışık kebap senin sayfanda gelenlere ikramdır.
Ayran da ikram mı geliyor? Önce bir çorbayla bir başlayayım Mehmet. Önden bir ısıtan mideyi böyle alt zemini hazırlayalım.
Ben de başlayayım. Ben de sabahtan beri emek vereyim. Biraz da kendi malımızı ye. Çorbam da efsanedir. Kemik suyundan yapıyorum ha.
Evet, çorban güzelmiş. Şimdi bu fiyatları duyanlar şunu söyleyebilir. Ya bizim Diyarbakır merkezde fiyatlar yüksek, niye orada düşük diye. Sen neye bağlıyorsun abi?
Abicim şöyle söyleyeyim. Oran yüksek olma sebebi onlara da hak veriyorum. Maliyetten dolayı bir de kiralar da fazladır. Eleman yoğunluğundan dolayı adam mecburen kurtarmak için yüksek tutuyor. E bizim burada gelen mesela şu an köyden gelen ürünler biraz ucuz olduğu için sebze konusunda yansıtmıyoruz masaya.
Evet.
Ama Diyarbakır büyük bir şey olduğu için ister istemez biraz fazla şekilde fazla bir yüksek fiyatta ürün alışı biraz çok olduğu için ona göre de masaya yansıtıyor.
Bu Mehmet'in kendi Spesiyeli olan. Bunun içinde sarımsak mı vardı?
Kesinlikle zebzeli kebap.
Ne vardı bunun içinde?
Abi sarımsak, kapya biberi, çermik biberi, maydanoz.
Peki Mehmet, kebap yemek isteyenler burası kaça kadar açık mesela?
Abi sabah yedide açılıyor. Kahvaltı servisimiz saat on bir, bir ikiye kadar. Ondan sonra kebap servisimiz gece bire kadar mevcuttur.
Kebaplar gerçekten lezzetli. Lahmacun pide fiyatı nedir şu an sende? Şöyle lahmacundan göstereyim.
Şu an lahmacun fiyatlarımız yüz yirmi T L. Pide fiyatlarımız da şu an güncel fiyatı olmak üzere yüz elli T L'dir. Yemek bizden sayfasına gelenlere yüz kırk T L sayıyoruz. İçecek ayran ol-, olmak dahil beraber. Bilginize. Bir ay boyunca geçerlidir. Sıkıntı yok.
Video yayınlandığı tarihi baz alın, bir ay sayın. Bir de Çermik'te ben bir de sokma gittim ama kuzu eti çok ağır sev sevilmiyor.
Kesinlikle sevilmiyor abi. Bizim buranın halkı yani yıllardan beridir alışmış kuzu eti yenilmiyor yani.
Niye?
Ben de ilk yaşım.
Mumbar şey, dana eti daha çok seviliyor değil mi?
Aynen öyle. Dana eti ama kıymasında kuru yağı gene kullanıyor. Ama ette kullanmıyorlar. Gördüğünüz gibi yalan söylemenin bir anlamı yok.
Üzerine damlatma.
Bumbarımız dana bumbarı.
Bunun içinde kıyma var mı?
Ama ince tarafında olan kıyma bunda da var. O yüzden fiyatı kesinlikle.
Bunda var mı?
Bunun içinde harcıyla bununki aynıdır.
Ha. Kıyma var yani değil mi?
Kıyma kuru yağı vardır. Kuzu bumbarı gibi.
Vay vay, dur heyecanlandım.
Benim özel baharat yedi çeşitten uğraşıyor. Kimse de bilmez. Eminim çoğu müşterime de kilo olarak satıyorum. Çok beğeniliyor Adel abi. Ama hoş olmuş ha.
Valla mumbarın güzel. Bak dedi ki dana olmasına rağmen biz dananın büyük yerinden değil.
Biraz da o da yeni koymuş.
Küçük yerinden.
İçinde vardı.
Evet.
Kalındı dedim şimdi şey olmasın.
Evet. Şimdi şöyle yapalım. Yemeğimizin hakkını verelim, bitirelim. En son kapanışta çayı da bize bir tane künefe ısmarlasın. Sonra kapanış yapacağız.
Kesinlikle.
Dostlar geldik güzel bir videonun daha sonuna. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Çermik'te bize rehberlik yapan Mehmet Usta kamera arkasında gün boyu bizimle birlikte olduğu için kendisine şahsım adına teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abim benim.
Eline koluna sağlık.
Sen bizi gelip ziyaret etmişsin. Bizim seni burada kendi mekana gittin. Her mekanda kendi mekanmış gibi rahat etmen, onu hissettirmektir bizim görevimiz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Benim mekan olsun, başka mekan, yani mekanlar olsun. Ona da aynı şekilde kim olsa bunu yapar. Elimizden geldiği sürece birbirimize yardım, yardımcı olacağız. Güzel miydi?
Bundan ötürü güzel bir video oldu. Çermik'i bir tık daha böyle güzel göstermeye çalıştık. Normalde herkes çekime izin vermezdi belki de ama sayesinde güzel bir video oldu efendim. Çermik videosunu kesinlikle sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, eleştiriniz varsa eleştiri yapabilirsiniz efendim. Özellikle diğer ilçeler için yorumlarınızı, paylaşmanızı, desteklerinizi bekliyorum efendim. Çermik'ten herkese sevgiler, selamlar efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olasın.
Teşekkür ederim gerçekten.
Görüşürüz. Herkesi bekliyoruz.
Ha bu arada tatlı niyetine de biz Çermik'e has olan incirini yedik. Tatlı niyetine bilginiz olsun efendim. Sonlara yetiştik değil mi? Evet, sonlara yetiştik, böyle bal gibi, haberiniz olsun efendim. Bizlere afiyet olsun.
Orijinal beje.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.